Gelmiş olması lazım abi. Ko e, Yeşilyurt ilçesi Koyunoğlu Mahallesi.
Yeşilyurt ilçesi Koyunoğlu Mahallesi dört katlı Sezer Apartmanı.
Beş katlı bina çökmüş.
Yeşilyurt Koyunoğlu Mahallesi.
Allah çok büyük. Çatılar matlar tehlikeli ha.
Koyunoğlu Caddesi'nde bugün e, biraz önce bir yıkım e, bina kendiliğinden çökme olmuştu. Sezer Apartmanı. Muhtarlarımız da burada. Hem Koyunoğlu muhtarımız, Çukurdere Mahalle muhtarımız da burada. Koyunoğlu muhtarımız da zaten burayla ilgili zaten ağır hasarlı bir bina olduğunu belirtmiş ve Çevre Şehirciliğe de acil yıkılmasıyla alakalı zaten kendisi biz aradığımızda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ndeydi. Bina e, çökmüş, apartmanda kimsenin olmadığı e, bilgisindeyiz. Yani şöyle diğer e, apartman sakinleriyle muhtarımız görüştü. E, herhangi bir kimsenin olmadığı yönünde elimizde şu an o şekilde e, muhtarımızın vermiş olduğu bilgi doğrultusunda öyle bir bilgimiz mevcut. Tabii yine e, farklı bir durum olabilir. Sokak içerisinde geçmeler veya e, yakınında bir etkilenenler olmuş düşüncesiyle arkadaşlarımız sesle arama yaptılar. Şu ana kadar herhangi bir bulguya rastlamadık ama olabilecek bir kayıp ihbarında tabii tüm arama kurtarma çalışmaları yine burada yapılır. Ama şu an için herhangi bir arama kurtarma çalışması öngörmüyoruz. Bu şekilde tekrar geçmiş olsun. Hemşehrilerimizin daha dikkatli, vatandaşlarımızın bu konularda daha dikkatli olmasını istiyoruz. Özellikle evlerine girmemelerini ve sokak içerisinde, cadde içerisinde bu tür hasarlı binalara yakın bir şekilde geçmemeleri. Zaten buralar hep güvenlik şeridiyle çekilmiş, emniyet güçlerimizin kontrolü altında olan binalardı. Şu an için bir sıkıntı olmaması sevindirici yönü. Tekrar geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun.
Muhtarıma da
Burası önce de ağır hasarlı bir binaydı. Koyunoğlu Mahallesi, Koyunoğlu Caddesi. Ağır hasarlı oldu. Ben de bugün çevre şehirde gittim. Buranın acil yıkım kararını aldırması için. O anda bize ihbar geldi. Bina çökmüş maalesef. Çok şükür kimsenin can kaybı yok. Herkese geçmiş olsun, ne diyelim. İtfaiye Daire Başkanımız tüm ekibiyle burada. Tüm gazete basın mensupları hepsi buradalar. Allah devletimize zeval vermesin, ne diyelim biz. Teşekkür ederiz, sağ olun. Ali Seyit Özdemir, Koyunoğlu Mahalle Muhtarı.
Onu çıkart abla.
Koyunoğlu Mahallesi, Koyunoğlu Caddesi.
Şunu al.
Aynı, aynı.
Var mı ya?
Bu, bu binanın, bu binanın şu kısmında bir yol var. Öbür tarafa doğru geçiyor. Bu binanın giriş kapısı burada. Şu şurası yol.
Ya bu binada ne var?
O binadan çek hatta direkt. O siyah kapı var ya dostum. Siyah kapı.
Kardeş aha bu, aha bu hizada halı atarmış adam. İşte kaçıncı katta olduğunu bilmiyor.
İçeride birileri var mıydı?
İki, iki kişi olması lazım arar.